Herkese merhabalar. Bir geri dönüşüm projesi yapacağım bugün. Şöyle bir çantam vardı. Şu derisi suni bir deri. Çok yıpranmıştı. Ben de astarını çıkardım. Şunları da keseceğim. Fermuarı çok sağlam. Buna şimdi bir makyaj çantasıydı bu. Makyaj çantasına yine dönüştüreceğim. Elimde de şöyle ipler var. Şimdi bu ikisini birleştirmeyi düşünüyorum. Bununla bir çanta başlayacağım. Bakalım nasıl bir şey olacak. Hazır astarı da var. Fermuarı da dikili. Buradan başlamayacağım fermuardan. Önce yapacağım. Şu kadar santimlik ölçeceğim santimini. Ondan biraz daha büyükçe yapacağım. Sonra da buraya dikeceğim. Uygun sayıda zincir çekerek başlıyorum. Şöyle bakın. Darsıtmadan hiç tutuyorum. Ölçüsünü öyle alıyorum. Bu uzunluk yeterli. Bir sıra şimdi trabzan yapacağım. Tekli trabzan yapacağım. Sonra geri döneceğim. Çanta formu vereceğim. Bu şekilde sıra sonuna kadar tekli trabzanlarımızı yapalım. Sonuna kadar yaptım. Doladım. Aynı zincire bir tane daha yapıyorum. Aynı zincire bir tane daha yapıyorum. Ve yanındakinden devam ediyorum. Yani geri dönmek için iki tane aynı zincire battım. Şimdi karşısına altta öteki ipimi de yürütüyorum. Sonra bir yerden sonra keseceğim onu.
Bu şekilde başına kadar, sıra başına kadar gelelim. Sıranın başına geldim. İlk başladığım zincirime bir tane, bir tane daha ve kaydırarak bir tane ile de yukarı çıktım. Bundan sonra döne döne gideceğim. Biraz renk. Şimdi şurada bakalım bir de şeyine bakalım. Nasıl olmuş çantamıza. Boyu. Boyu gayet uygun oldu. Şimdi döne döne çıkacağım. Hiç yani bir taban yapmıyorum. Bu şekilde tekli trabzanlarla, zaten içinde ışıltılı bir ip de var. O yüzden bir şey de yapmayacağım. Desen de yapmayacağım. Bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi başa geleyim, bir kere daha göstereyim. Sonra döne döne devam edelim. İlk arttırma yaptığım yere geldim. O arttırdığım yerleri de örüyorum ve devam ediyorum. Bundan sonra döne döne çanta formu zaten oluşuyor. Şimdi biraz sık iğneye geçiyorum ve toparlayacağım, daraltacağım, küçülteceğim. Boyunu şu kadar yapacağım.
Şimdi 3 sırada bir. 2 sıra hiç kesmeden sık iğne yapacağız. Sonrasında dikişte görüşürüz.